Ben sana gerçekten inanamıyorum ya. Hala Cemre mi? Ya sen... Sen Ceren'i hamile bıraktın. Sizin bir oğlunuz var. Üstelik bunca zaman sonra yaşadığını öğrendin. Gidip oğlunu sahipleneceğin yerde hala Cemre'nin peşinde misin?
Sen mi benden hesap soruyorsun?
Bu nasıl bir yüzsüzlük ya? Ya bütün bu olanlardan sonra sen nasıl... Ya sen ne kadar yüzsüz, ne kadar bencil bir insansın.
Tabii sen de bütün bunları dün öğrendin ya zaten. Şimdi mi işine geliyor bebeğin babası sensin demek? Ha? İşine yarayan bir şey olunca söylemesi kolay değil mi? Ben Cemre'ye sırılsıklam aşıkken tuttum Ceren'in elini. Ona da bebeğe de bir gelecek sundum. Gidiyordum buradan Nedim, gidiyordum. O Ceren köşkten, paradan vazgeçemeyip dönünceye kadar gidiyordum. O bebeğin babası sen çıkıncaya kadar. Ama sen o kadar masumsun ki. O kadar masumsun ki. O bebeğin D N A testini de ben değiştirdim zaten değil mi?
Ben kusurum yok demiyorum.
Aynen. Sen de bütün kusurlarına rağmen Cemre'nin peşindesin. Benim gibi. Kim bencilmiş? Hı? Kim bencil Nedim? Sen benim durduğum yeri sorgulayacak adam değilsin.
Benim çok geçerli sebeplerim vardı.
Aa, pardon. Doğru. Sen benim yüzümden yirmi yılını o tekerlekli sandalyede geçirdin. Doğru. E sırf bu yüzden her şeyi yapmakta özgürsün yani, öyle mi? Her şey senin hakkın. Her şey. Para, köşk, şirket, Cemre bile.
Sen Cemre'yi hiçbir zaman hak etmedin.
Sen Cemre'yi benim sevdiğim kadar sevmedin. Sevemezsin.
Ya umurunda bile değildi. Sırf benimle ilgilendiği için küçümsedin onu. Hor gördün. Yetmedi gittin kardeşiyle birlikte oldun ama ben... Ben hayatımda ilk defa birini sevebildim. Cemre'yi sevebildim. Üstelik kavuşamadan, dokunamadan, hayalini bile kuramadan sevmeye devam ettim. Ben onu sonuna kadar hak ettim. Ve onun için her şeyi yaparım. Savaşmak mı istiyorsun? Ha? Tamam.
Savaşsa savaşırım.